Merhabalar, tekrardan JOIN Korece'ye hoş geldiniz. Geçen hafta Korece dil yapısından ve Hangıl'dan bahsettikten sonra Hangıl'ın ünlü harflerini işlemiştik. Geçen hafta verdiğimiz ödevi yaptınız mı? Şimdi hep birlikte geçen haftaki ödevin cevaplarına bir bakalım. Kimler doğru yaptı bir görelim.
야, 우, 으, 여.
Cevaplarımızı da kontrol ettiğimize göre bu hafta öğreneceğimiz ünsüz harflere geçebiliriz. Öncelikle harfin tanıtımını yapıp hocamızdan ses setimini dinledikten sonra harfin yazılışını göreceğiz. Yazılışı neden bu kadar karışık diye kafanız karışabilir. Yazım sıramız şu şekilde. Önce harfin vuruş sırasına göre yazımını gösteriyoruz. İkinci olarak da ünsüz harfin özel ismini yazıyoruz. Örneğin G sesinin ismi Kiyok'tur. Harfin ismini yazdıktan sonra en altta ünsüz harfimizin yanına A sesi ekleyerek hece içerisindeki konumunu gösteriyoruz. Hazırsanız başlayalım. K sesi Kore alfabesinde ünsüzlerin ilk harfidir. Türkçedeki G harfine karşılık gelir. Ancak Korece'de bazı harfler kelime başında biraz daha vurgulu okunur. Kiyok bunlardan birisidir. Kiyok kelime başına geldiğinde G ve K arası bir ses verir. Çoğunlukla G ile başlayan harfleri K olarak duyabiliriz. Örneğin kamsahamnida. Kamsahamnida kelimesi Kiyok harfiyle başlar. K harfimizin ses setimini hocamızdan bir dinleyelim.
가, 가.
Niın, N sesine karşılık gelir.
나, 나.
Diget. Bu da Türkçedeki D sesine karşılık gelmektedir. Diget harfimiz de kelime başında vurgulu okunan harfler arasındadır. Kelimenin başında D ile T arası bir ses olarak duyabiliriz.
다, 다.
Riıl harfimiz Türkçedeki R ve L seslerine karşılık gelmektedir. Kelimedeki konumuna göre biz R ve L'yi ayırt edebiliriz. Fakat Koreliler bu iki harfi aynı harf olarak kabul etmekteler ve ses ritminin de aynı olduğunu düşünmekteler. Genel hatlarıyla hangi durumda R veya hangi durumda L okunacağını daha sonra okuma kurallarında geniş bir şekilde yer vereceğiz. Şimdilik basitçe şu şekilde düşünebiliriz. Bir ünsüz harfle yan yana geldiği zaman L sesi çıkartırken iki ünlünün arasına geldiğinde R sesini veriyor olarak düşünebiliriz. Örneğin ara, alda.
라, 라,
Miyim harfimiz Türkçedeki M harfinin karşılığıdır.
마, 마,
Piyıp Türkçedeki B sesine karşılık gelir. Biyıp da kelimenin başında vurgulu olarak okunan harflerin arasındadır.
바, 바,
Şiot Türkçedeki S harfinin karşılığıdır. Ancak yanına İ ve türevi harfler geldiği zaman Ş sesini verir.
사, 사,
İyın Türkçe'de ses veya harf karşılığı olmayan bir harftir. Dilimizi genzimizde kullanarak burundan nefes çıkartarak bu sesi veriyoruz. Ing şeklinde. İyın harfi hece sonuna geldiğinde bu sesi verir. Sesli harfle başlayan kelimelerde ise sesli harfin önüne gelerek başta kullanılması gereken sessiz harf ihtiyacını karşılar. Yani hece başında kullanıldığında bir destekçi konumundadır. Herhangi bir ses özelliğine sahip değildir.
아, 아,
Tiğıt, Türkçedeki C harfine karşılık gelir. Ciğıt harfi de kelimenin başında vurgulu okunur. Bu durumda kendisinden daha sert bir harf olan Ç harfiyle karıştırılması mümkündür.
자, 자,
Çiğıt, Türkçedeki Ç harfine denk gelir.
차, 차,
Kiyıt, Türkçedeki K harfinin karşılığıdır.
카, 카,
Tiyıt, Türkçedeki T harfinin karşılığıdır.
타, 타,
Piyıp, Türkçedeki P harfinin karşılığıdır.
파, 파,
Hiyıt, Türkçedeki H harfinin karşılığıdır.
하, 하,
Ünsüz harfleri tanımlarken bazı harflerin kelime başında daha vurgulu okunduğunu ve kendisinden daha sert bir harfle karıştırılabileceğini söylemiştik. Şimdi bu karıştırılması muhtemel harfleri tekrar bir dinleyelim.
가, 가, 카, 카, 가, 카, 가, 카, 다, 다, 타, 타, 다, 타, 다, 타, 아, 아, 파, 바, 파, 바, 파, 자, 자, 차, 차, 자, 차, 자, 차,
Hocamızla beraber tüm harfleri tekrar edelim.
가,
Ka,
가, 나,
Na,
나, 다,
Ta,
다, 라,
Ra,
라, 마,
Ma,
마, 바,
Pa,
바, 사,
Sa,
사, 아,
A,
아, 자,
Cha,
자, 차,
Cha,
차, 카,
Ka,
카, 타,
Ta,
타, 파,
Pa,
파, 하,
Ha.
하,
Şimdi ise sıra sizde. Sesletimi verilen harfleri doğru harflerle eşleştirip yorumlara bırakmayı ve her gün tekrar yapmayı unutmayalım.
가, 가, 자, 자, 타, 타, 바, 바.
Haftaya ünlü harfler ve ünsüz harfleri birleştirip hece oluşturmayı ve bazı örnek kelimeleri öğreneceğiz. Haftaya görüşmek üzere.